Bugün arkadaşlar sizlere Renault 9 Broadway aracımızın devir daim pompasını değişim işlemini göstereceğim. İşlem son derece basit arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken şey, eğer araç antifrizsiz kullandıysa vidalar kaynama yapıp kırılma yapabilir. Tek dikkat etmeniz gereken nokta bu. Hortumlarımı sökerek işleme başlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben gevşetmiştim. Kalorifer radyatörüne giden hortumları söktüm. Şöyle bu şekilde. Ardından şuradaki hararet müşürünü yerinden çıkartıyorum. Daha sonrasında LPG beynimin ısıtması olan yere giden hortumu yerinden çıkartacağım. Toplamda arkadaşlar devir daimin tutan civata sayısı 1, 2, şurada var 3, 4, bunun altında var şurada 5, 6 ve 7. Devir daim çift taraflı oluyor. Şu tarafı devir daimin alt gövdesi, bu tarafı da devir daimin kendisi arkadaşlar. Şimdi V kayışımı sökerek işlemlere devam ediyorum. V kayışımı sökmek için arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki şarj dinamosunun vidasını gevşetiyorum. Şöyle şöyle geriye doğru kaydırıyorum vidayı gevşetip. Ardından bu şekil kayışımı yerinden çıkardım arkadaşlar. Termostatın oradaki hortumu söküyorum. Devir daim alt gövdesindeki. Ardından regülatörüme giden şu hortumu söküyorum. Bunu söküyorum. Ardından radyatörüme giden alt hortumu yerinden çıkartıyorum.
Söktüm arkadaşlar. Şu an devir daimin hiçbir bağlantısı yok araçla. Şimdi size bu gösterdiğim civataları sökme işlemine geçiyorum. Şimdi arkadaşlar vidaları biz söktük. Toplamda 7 adet civata var arkadaşlar. 7 adet civatanın 7'sini de biz söktük arkadaşlar. Sizin aracınızda da inşallah hep sökülür. Yani sökülmeme gibi durumlar da oluyor ama inşallah sökülür. Kabloları bir kenara atıyorum geçici olarak. Şuradan şöyle kastırdığım zaman zaten devir daim kendisi ayrılacak yerinden. Yapıştığı için zor ayrılıyor arkadaşlar. Ben biraz daha kaba kuvvet uygulayacağım. Şuradan çekiçle vuracağım. O şekilde sökeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün civatalarımızı bir sorunsuz bir şekilde çıkardık. Su ardından şöyle dışarıya doğru çektirmek suretiyle şöyle dışa doğru çekerek devir daimimizi yerinden çıkarmış olduk. Gördüğünüz gibi bu şekilde devir daimimiz. Elba marka, yani alt gövde fabrikanın taktığı ama üst taraf değişmiş arkadaşlar. Burası farklı bir marka. Biz tabi komple aldık bunu. Alt ve üst gövdeyi. Şimdi yeni devir daimimizi takma işlemine geçiyoruz. Devir daimimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekil. Bulabilirseniz Elba'nınkini alın. Elba en kalitelidir ama %90 bulamayacaksınız zaten. Şöyle biz de bulamadık zaten. Şu markanınkini aldık. GVA marka. Üzerinde Made in Türkiye yazmasına güvendim. Türkiye ise yani kalitelidir diye tahmin ediyorum ben de. Daha önce bu markayı kullanmadım ama parça referans kodunu da göstereyim arkadaşlar malzemenin. Parça referans kodu da bu arkadaşlar. Hararet müşürümüz burada. Bunu buraya aktarıyoruz. Yeni olan parçamıza. 19 anahtar yardımıyla sıkıştırıyoruz bunu buraya.
Parçamızı bu şekilde taktık arkadaşlar. Burada civata boylarımıza dikkat edin arkadaşlar. Civatalar farklı farklı oluyor buranın. Ve her devir daim değiştirmede kesinlikle eski civata kullanmayın. Her zaman sıfır civata kullanın. Şu şekilde böyle toplamda 7 adet var civatamız. Şimdi burayı arkadaşlar güzelce temizleyeceğiz ve devir daim parçamızı takıp işlemi bitireceğiz. Burası gördüğünüz gibi kirli. Burası maket bıçağıyla kazınacak ve üzeri bir miktar zımpara yapılıp temizlenecek. Şimdi o işlemlere geçiyorum. Şimdi arkadaşlar devir daimimizi takmadan önce şu kısma çok ince bir şekilde sıvı conta vurmamız gerekiyor. Çok ince. Ardından bunu da oraya takacağız. Şöyle ben bu markayı kullanıyorum. Çok kaliteli bir marka. Şöyle çok az bir şey arkadaşlar. Fazla sürerseniz bu kenarlardan taşar. Kenarlardan taşarsa da her yer silikon olur. Şöyle sürdük. Ardından şöyle elimiz yardımıyla şöyle çok ince bir film tabakası oluşturacak şekilde sürüyoruz. Kalın sürerseniz arkadaşlar bu taşar, tıkar sağa sola. O yüzden kalın sürmüyoruz. Bunu şöyle üzerine yapıştırıyoruz. Şu şekilde deliklere denk gelecek şekilde. Ardından bunun üzerine de çok ince bir tabaka olarak bu şekilde contamızı sürdük arkadaşlar. Şimdi devir daimin montaj işlemine geçebiliriz. Karşı tarafını silindir kapağının olduğu kısmı güzelce maket bıçağıyla temizledik ve üzerini zımpara yaptık. Gördüğünüz gibi. Şimdi devir daimimiz yerine takma işlemine geçiyorum. Montaja geçmeden önce arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane 3,5, 3 tane 4,5, 2 tane de 5,5 santim uzunluğunda sıfır civatalarımızı aldık. Bu işlemleri yaparken her zaman arkadaşlar sıfır civata takınız. Yarın bir gün bu devir daimi değişmek isteyen biri olduğu zaman size arkanızdan hakaret içeren sözcükler kullanmaması için her zaman bu şekilde yapınız. Devir daimimizi takma işlemine geçiyorum arkadaşlar. İlk olarak şuradan uzun civatamı aldım. 5,5 olanı. Şöyle yuvasına oturtuyorum. Tabi her civatamızı arkadaşlar şu şekilde ucunu yağlayarak takıyorum ki yarın bir gün sökmem gerektiğinde sıkıntı yaşamayayım. Olur da araba silindir kapak contası yakar veya daha farklı sıkıntılar olur. Kapak değişmesi gerekir. Sökme işlemi daha kolay olsun. Civataları arkadaşlar ben takarken gösterme şansım olmadığı için kameranın açısı ters oluyor. O yüzden o kısmı çekmedim. Şimdi hangi civataları nereye taktığımı söyleyeceğim. Civataların ucunu dediğim gibi yağlayarak o şekilde taktım ki bir dahaki takmada rahat, bir dahaki sökmede rahat sökülsün. Şimdi buraya 5,5 santim olan, buraya 5,5 santim olan iki tane vardı toplam. Şu alt kısımdaki şuraya 4,5 santim olan, ardından onun hemen karşısında şu kısma buraya 4,5 santim olan, bir de şu kasnağın altında olan var. Oraya da 4,5 santim olan takıldı. Şu şöyle görebiliyor musunuz? Şöyle şu ortadaki kısa olan 3,5 santim şuradaki ve karşıdaki de 3,5 santim. Toplam 7 adet civatamızı yerlerine oturttuk. Şimdi civataları sıkma işlemine geçiyorum arkadaşlar.
Devir daimimizin arkadaşlar montajını yaptık. Şimdi söktüğümüz işlemlerin tersini yaparak hortumları takacağız. Hortumları takma işlemini herhalde tekrardan çekmeme gerek yok. Hortumları taktıktan sonra tekrar videoya devam edeceğiz. Şu şekilde devir daimimizi takmış olduk arkadaşlar. Şimdi ben hortumların montaj işlemlerine geçiyorum. Devir daimimizin montajını tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün hava alma yerlerini araç çalışmıyorken açıyoruz ve ardından su şişesini doldurup ağzına kadar şöyle yukarıda bekliyoruz. Bakın yavaş yavaş su gelmeye başlıyor. Su geldikçe gelen yerleri kapatacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğerlerinden de geldi. Bu şekilde aracımızın havasını sorunsuz bir şekilde almış olduk arkadaşlar. Aracı hiç çalıştırıp uğraşmadan, motoru zorlamadan havasını aldık. Şimdi buraya tekrardan su ekleyip yerine koyuyoruz ve aracımızı çalıştırabiliriz. Devir daim pompası değişim işlemi arkadaşlar Renault 9 araç için bu şekilde. Aynı işlemi Renault 19'un karbüratörlü modellerinin hepsine, Renault 21'in Optima olan modeline, yani Renault 9 Spring, Fairway zaten hepsi aynı araç. Hepsinde aynı şekilde yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun gibi videolar için kanalıma abone olmayı unutmayınız.